Bütün arıcı arkadaşların bildiği gibi arılarda su ihtiyacı önemlidir. Ne gibi önemlidir? Kışın kek veyahut da fondan şeker verdiğimiz zaman arı bunları e, suyla yumuşatarak e, daha iyi tüketir. Ben burada sulukların içerisine e, su, su koyduktan sonra taş koydum arılar batmaması için. E, yaz döneminde niye önemlidir? Yazın kovanın içerisindeki sıcaklık yükseldiği zaman yavruların bunların larva falan zarar görmemesi için arılar ne yaparlar? Suluklardan su taşıyaraktan <clears throat> kovanları e, buharlaştıraraktan bu suyu e, temiz şey yaparlar. Yani kovanı serinletmeye çalışırlar. Dolayısıyla bizim ne yapmamız gerekiyor? E, bu suluk sistemlerini periyodik aralıklarda temizlememiz gerekiyor. Ben ne yaptım? Buraya taş koymuştum sulukların içerisine. Arılar batmaması için burada görüldüğü üzere. Bunları ben ne yapıyorum? Periyodik aralıklarla temizliyorum. İçindeki taşları temizliyorum. Yeni taş da koyuyorum ya da kapları yıkıyorum, temizliyorum. Bundan sonra bu e, suyu koyduğumuz kapın da en önemli temizliği de bu zaten. Bunun temizlenmesi daha önemli bir konu arz ediyor. Neden diyeceğiniz, İçerisinde e, su durduğu için, damla damla aktığı için, uzun süre durduğu için içerisinde e, <clears throat> yosun üreyebiliyor. Yani bu yosun üremesi demek e, bakteri ve mantar üremesine kadar gidiyor. Dolayısıyla arılarımızda kirli su içmemesi, sindirim sisteminin bozulmaması için bunun sık sık temizlenmesi gerekiyor. Özellikle yazın. Daha sonra temizlendikten sonra e, tekrar eski sisteme, düzene temiz suyla damla şeklinde ya da ne kadar e, hızlı verecekseniz suluklara su akışını sağlıyoruz. Arılar dolayısıyla temiz su içiyor, sindirim sistemi bozulmuyor. Tabii ki taze olan suda her zaman oksijen miktarı fazla olduğu için e, hayvanlar yapı gereği, bütün hayvanlar ve özellikle arı bu taze suya, yani akışkan hareketli suya e, daha çok gelip tercih ediyor. Ben bunu yazın şöyle gördüm. Bu kaplarda e, su normalde merdiven şeklinde, yani <clears throat> traverten şeklinde, şelale şeklinde okuyor. Bir tabaktan tabağa damlayarak akaraktan en sona doğru gidiyor. Tamam, arı bundan su içiyor, su ihtiyacını gideriyor. Fakat bazı arıların ben özellikle buradan tam damlayan yerden su içtiklerini gördüm. Dolayısıyla hareketli suyu seviyorlar. Hareketli suda oksijen miktarının fazla olduğundan ve havalandığından dolayı arılar bunu tercih ediyorlar. Evet, su sistemimizde ne oldu? Taşlarını yıkadım, tabaklarını yıkadım. Şelale şeklinde en baştaki bidondan su temiz bir şekilde, bidonu da yıkadım çünkü. Damlacık damlacık temiz bir şekilde, bol bol oksijenli bir şekilde ne yapıyor? Tabaklara doluyor. Bu tabaktan bu tabağa, bu tabağa, bu tabağa, bu tabağa, bu şekilde ne oluyor? Hareket oluyor hem. İçerisine de bol oksijen de hapsederekten ne oluyor? Absorbe ederekten e, şelale şeklinde tabaktan tabağa akıyor. Arılar da böyle hareketli suyu seviyor zaten. E, ben bundan çok verim aldım, memnun oldum.